Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir lokum tarifim olacak. Ee, narla yapacağız. Burada dört adet narım var. Narlarımı yıkadım. Hemen temizlemeye geçiyorum. Temizlemiş olduğum narlarımı rondo içerisine alarak rondoya çekiyorum. İsterseniz blenderla da yapabilirsiniz. Bu şekilde suyunu ve posasını daha rahat süzeceğiz. Eğer videomun sonuna kadar izlerseniz bütün püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız çok güzel bir lokum yapmış olursunuz. Gerçekten evde yapılabilecek en lezzetli, en kolay, en güzel bir lokum diyebilirim. Bütün narlarımı rondodan geçirdikten sonra süzgeç içerisine alarak kaşık yardımıyla süzüyorum. Nar suyumuz hazır. Hemen nar suyumu bardakla ölçerek tenceremin içerisine alıyorum. Kullanmış olduğum bardak standart su bardağı ölçülerinde, yani iki yüz mililitre. Evet, sadece iki su bardağı olacak. Ardından bir buçuk çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü yüz mililitre. E, malzeme listemde videonun alt kısmına yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Daha sonra üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik nişasta ekliyorum. Ben mısır nişastası kullandım ama normal buğday nişastası da olur. Tel çırpıcımla çırpıyorum. Tel çırpıcısıyla iyice çırptıktan sonra ocak üzerine alıyorum. Oradan da karıştırmayı hiç bırakmadan devam ediyorum. Evet, yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatmaya yakın kısıyorum. Çok kısık şekilde olacak. Daha sonra tel çırpıcıyı bırakarak spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Bu esnada yirmi dakika bir süre tutalım. yirmi dakika boyunca altı kısık bir şekilde karıştırmaya devam edelim. Biz karıştırdıkça içinde olan suyu da bu şekilde buhar olup uçacak. Lokumumuz istediğimiz kıvama gelecek.
Buraları çok kısmadım. İstedim ki siz de sonuna kadar bu şekilde izleyin. Kıvamın nasıl geliştiğini görün diye. Evet, hemen e, hazırlamış olduğum fındığımı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Benim bu şekilde bir borcamım vardı. Borcamın içerisine biraz su koyarak hafif ıslattım. Suyu döktüm. Ardından lokumumu kabımın içerisine alarak düzeltiyorum. Oda ısısına gelece, gelene kadar bu şekilde dışarıda bekletiyorum. Ardından e, buzdolabına koyarak beş saat bekletiyorum. Bir gün bekletseniz de olur. beş saatin sonunda e, lokumumu çıkarıyorum. Hafif yanlardan gevşetiyoruz. Pardon, önce üzerine kesmeden önce nişasta serpiyorum. İsterseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Ama ben nişastayı daha çok yakıştırdım. E, bir lokum tadını ala, alabilmek istiyorsanız nişasta serpin derim. Aslında zaten altı kalkmış ama bu şekilde bir çevirelim. Altından biraz vuralım elimizle. Çok şükür kırılmadan çevirdik. Gerçekten çok güzel olmuş, harika olmuş. Tekrardan üzerine nişasta serperek bıçakla kesiyorum. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz, beğeni ve yorum yaparsanız, sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videodan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.